Şimdi tabii bir yandan biz de bilanço sezonundayız. Bu hafta banka bilançoları gelecek. Takipte edeceğiz. Biraz o tarafı değerlendirmeye çalışalım. Yani bilanço beklentileri son çeyrek performansı üzerinden gitmeye çalışalım. Hani dikkatini çekenler ne tarafta neler? Yani şimdi baktığımızda yarın enflasyon verisini alacağız. Tabii enflasyon verisinin bir miktar yüksek gelmesi beklentisi var. Ama İstanbul enflasyonu gelince o hani çok endişeli hikayede biraz dengelendi gibi, hani faiz indirim sırasında belirginleşen, yani beklenti altı faiz indirimi gelince. Dolayısıyla buraya bağlı olarak da peyderpey ne tarafta ne bekliyoruz? Mesela işte bu defansif sektörler ilk çeyrekte daha yine gündemimizde olacak gibi duruyor mu ve diğerleri?
Bu çeyrek özelinde sektörel bazı net ayrışmalar görmeyi bekliyoruz. Birkaç tane özel nedeni de var. Özellikle finansallar içerisindeki vergi kanalındaki enflasyon muhasebesi kaynaklı net karı tahmin etmekte zorlandığımız bir çeyrek oldu. Çünkü orada bir metodoloji değişikliğine gidildi ve daha öncesinde net kar elde eden, vergi odaklı net kar elde eden şirketler şu an itibariyle bu çeyrekte zarar yazacak. O yüzden net karda bir ciddi dalgalanma bekliyoruz. O yüzden net kâra bakaraktan sadece bir bilanço analizi yapmak çok mantıklı olmayacak bu çeyrek içerisinde.
Anladım.
Özellikle birkaç tane kalem bakacağız. Birincisi ciro bazlı şirketlerde reel bir büyüme var mı? Yani bizim için iyi bir bilançonun birinci kıstaslarından biri reel bazda cirolarını büyütebilen şirketler. İki, marjlarını koruyabilen şirketler ki bu enflasyonist muhasebesi sürecinde en önemli faktörlerden biriydi marjlarını koruyabilmek. Bu iki kriteri baz aldığımızda ön plana çıkmasını beklediğimiz sektörlerin başında sizin az önce söylediğiniz gibi savunma sanayi tarafı olumlu, en azından reel bazlı büyümesini devam ettirecek gibi gözüküyor. Perakende tarafı keza öyle. Aynı zamanda hem giyim tarafını hem de gıda tarafını için bunu ayırabiliriz. Özellikle
Gıdada enflasyonist beklenti yani devam ediyor orada. Hem iklim koşulları hem küresel koşullar ekseninde.
evet, aynı zamanda işte örneğin BİMAŞ özelinde de bir büyüme, en azından mağaza açılışlarında yine yıllık bazda %8'lik beklentimizi koruyoruz gibi böyle özel durumlar da var ama net karları bu arada bu şirketlerin de dalgalanacak. O yüzden çok net kar odaklı konuşmak istemiyoruz bu çeyrek özelinde. Onun haricinde sağlık sektörü ciddi anlamda her ne konjonktür olursa olsun bir şekilde marjlarını ciddi anlamda korumayı başarmış sektörlerin başında geliyor. O yüzden o tarafın da biraz ön plana çıkmasını bekliyoruz. Onun dışında ise bankacılık sektörü tarafında da keza yine marjlarda bir toparlanma ve yine öz kaynak büyümelerinin devamıyla birlikte fiyatlara yansımasını bekleyen taraftayız. Özetlemek gerekirse ayrışmalar olacak. Bazı şirketler içerisinde de negatif bilançolar da göreceğiz. Ama net kar odaklı gitmemeye çalışıyoruz. Özellikle büyümeye devam edeceğiz ve az önce büyümeye devam eden şirketler önemli olacak.
Ve az önce söylediğiniz gibi aslında Merkez Bankası'nın para politikası yine belirleyici olacak. Bu bağlamda yılın ilk çeyreğinde biraz ihtiyatlı bir Merkez Bankası bekliyoruz.
İlk indirim bize onun mesajını verdi zaten.
Evet, yani 150 baz puana geçmeyecek bir faiz indirim süreci. Yılın ikinci yarısından sonra belki biraz hızlanabiliriz. Çünkü hala da Merkez Bankası özellikle yapışkanlığından bahsettiğimiz taraftaki kalemlerin ciddi anlamda dezenflasyon sürecine geçtiğinden emin olmak isteyecektir. O yüzden kirayı buna sayabiliriz.
Kira bunlardan biri sanırım, eğitim tarafı. Gerçi eğitimde biraz yine bir ayarlama geldi.
Evet, eğitim.
Onun etkisini görür müyüz?
Evet, onların etkisini göreceğiz. Aynı zamanda mevsimselliği olan bir kalem, eğitim kalemi belirli bir aylarda ortaya çıkar ama onun dışında işte lokanta, oteller ve benzeri, yani bizim hizmet enflasyon dediğimiz kısımdaki dezenflasyon sürecinin emin olmasını bekleyeceğiz ve onun da en aşağı bir Mart-Nisan verilerini görmekte fayda olacaktır. Ocak ayı verisi de 4 civarı veya 4'ün altına gelmesi halinde evet belki bir faiz indirimini konuşacağız ama bu da yine 150 baz puanı geçmesini beklemiyoruz. O yüzden bu enflasyonist ortam ve enflasyon muhasebesi ortamında bilançolarının pozitif gelmesindeki en önemli katalizör aslında Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci olacak. Fakat bu da gecikmeli oluyor. Yani biz eğer birinci çeyrekten ikinci çeyrekten sonra bir faiz indirim süreci bekleyeceksek bunun bilançolara yansıması da biraz zaman alacak bu süreçte. Çünkü hemen bilançolarını bir şekilde ayarlayamayabiliyor şirketler. Aynı zamanda maliyetlerinde hemen dramatik bir düşüş yapmasını bekleyemeyebiliyoruz. O yüzden bunların hepsi biraz gecikmeli olacak. Ancak önümüzdeki süreçte özellikle yılın ikinci yarısından sonra daha öngörülebilir ve reel büyümenin daha net olduğu bilançolarla karşılaşacağımızı söyleyebilirim.